<laughs> Ya sabah sabah ya. Lala. Ben sana sabah kahvemi içerken top atmak zorunda mıyım bak. Gene kahve. <laughs> Gene Lala top bekliyor. Bu halin de senin ya. <laughs> Emzik gibi topunla uyuyorsun anneciğim. Güzel çocuğum benim. Gel, ağzın yorulacak. Şunu koyalım anneciğim buraya. Ha. Böyle uyu, tamam mı?
Herkese günaydın. Tünaydın aslında. Saati 2 yaptım. Aslında videoda böyle 3 dakikalık gözüküyor ama bu evi toparlamak falan bütün sabahımı aldı diyebilirim. Şimdi hemen bir yemek yapacağım. Bugünün menüsünde vejetaryen karnıyarık yapacağım. İlk defa yapıyorum. Bilmiyorum sonuç nasıl olacak, <laughs> ben de merak ediyorum. Ben birazcık uyduracağım açıkçası. Burada işte sirkeli suda beklettim patlıcanları. Bu arada bir tane yemek programında normalde biz yani annemden gördüğüm kadarıyla böyle karnıyarık önce patlıcanları fırında yumuşatıp ondan sonra tencerede pişiriyordu diye hatırlıyorum. Ama yemek programında da aslında hiç fırınlama ya da közleme yapılmadan direkt patlıcan tencerede o domates suyuyla pişer <laughs> normalde diye bir şey izledim. O yüzden öyle deneyeceğim, hiç fırınla uğraşmadan. Yani açıkçası nasıl olacak ben de bilmiyorum. Şimdi bunlar yıkanacak zaten, yani yıkadım. Şu sirkeli sudan arındırırım. Pirinçleri beklettim. Şimdi onları yıkayacağım. İçine de hazırlayacağım böyle işte maydanoz varsa tabii ki olmayabilir. Böyle bir harç yapacağım. Ondan sonra hepsini tencereye koyup pişireceğim. Salata yaparım yanına. Bir de sebze çorbası yapacağım. Artık dolapta hangi sebzeler varsa o sebzelerden çorba yapacağım. Başlayalım o zaman <laughs> hiç vakit kaybetmeden. Çünkü biliyorsunuz öğleden sonra böyle sıkışıyor benim yemek işlerim, Lala'nın rutinleri, Kiko'nun rutinleri derken benim spor rutinlerim hep böyle akşama kalıyor. Böyle 7'den 8'den sonra. Öyle. Bugün de bir pazartesi günü rutinlerden devam ediyoruz. <laughs> Neyse çok konuşmayacağım. Yapacağım şimdi.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself Affect the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Evet, aşırı uydurmasyon, vejetaryen karnı yarıklarda o. <laughs> Birazcık daha şöyle birlikte pişsin. Sonra çorba da hazır, sıra kaldı salatada. Çok uydurmasyon oldu. Aslında pirinç değil de bunun içine kinoa ve böyle doğranmış maydanoz konulsa daha iyi. Ama böyle kinoa ile falan yarım saat bekletmekle uğraşamadığım için böyle pirinçli, böyle hafif maydanozlu bir şey yaptım. Neyse ya, uydurmasyon işte. Her şey uydurmasyon. <laughs> Masayı kurdum işte, böyle yeşillikli soğanlı bir salata. Sebze çorbası böyle oldu. Çok böyle sebzeleri ezdirmedim robotta. O yüzden böyle biraz parçacıklı gözüküyor. İşte içinde soğan, patates, havuç ve şey var. Ne var? Brokoli var. Böyle bir sebze çorbası oldu. Ondan sonra karnıyarık ve yoğurt olacak. Ben Veil'i çağırayım. Lala da burada. <laughs> Anneciğim ya, uyuyor. Evet, uydurmasyon karnıyarığım da oldu. <laughs> Ama bence daha tadına bakmadım. Yanına yoğurt koydum ama bence kinoa ve böyle daha bol maydanoz ve azıcık pirinçle bence daha güzel olur. Birazcık toparlayayım <laughs> şöyle. Şimdi tadına bakacağım. Lala da burada. İnanılmazsın Lala. Gerçekten topuyla beraber <laughs> yemek yemeye çalışıyorum. Bu arada yeni bir kanal keşfettim YouTube'da. Alper Tüydeş'in. Galiba ilk programı, tam da emin değilim. Bakacağım şimdi. Havadan, Sudan, Kuştan diye. İlk böyle konukları da Nil Karaibrahimgil ve eşi Serdar Erener. Yani o kadar güzel bir program ki bence hemen izleyin. Özellikle çocuklu ailelere ya da kırsal bölgeye taşınmak isteyenlere, şehir hayatına uzaklaşmak isteyenlere ki bir tanesi de benim. Çok güzel bir program. Buradan öyle dipnot vereyim, şimdi onu izliyorum. Bir yandan da yemek yiyoruz. Ya park sabah yağmur yağmıştı. O yüzden de ben de top getirmedim. Parka yani çıkarmam Lala'yı diye ama sonra baktım hava çok güneşli. Burada biri top unuttuysa <laughs> şimdi top arayışındayız. Yazık, çocuğun topunu getirmeden parka gelmiş olduk. Belki buluruz bir yerlerde top. Çünkü geçen Lala bir tane top bulmuştu ya, hatırlıyor musunuz diğer videolardan? Buraya ben atmıştım onu.
Belki tekrar bulursak çok güzel olacak. Çocuğumun topu yok. O da kendi kendine dal buldu ya atayım diye. Aşkım benim. Tamam oturayım da dal oynayalım. Parkın başka bir bölümünü göstereyim size. Şöyle büyük bir alan. Ve hatta şu karşı yolda da devamı var parkın. Şurada köprü var. Köprüden geçilebiliyor üstten. Ta öbür tarafa devam ediyor. Ben de yürüyorum işte. Tabii ki Lala'nın ağzı boş kalmaz. Hemen bir dal parçası. Bir şeyler buldu atmam için. <laughs> Bakalım şimdi yürüyoruz. Değil mi anneciğim? Yürüyoruz. Seni onu nereden buldun Lala? Bu nedir? <laughs> Ya sen nasıl bir şey yaptın? Onu ben nasıl atayım sana kocaman şey? Ya çok mutlu oluyorum gerçekten. Şu kadarcık bir alan bile. Hani aslında büyük bir alan ama hani etrafın aslında şehrin içinde olmana rağmen gene de böyle bir yeşillik yakalamak çok mutlu ediyor beni. Bir de böyle çiçekler falan açmaya başlamış. Keşke böyle diyorum ki ormanın içinde ağaç bir evde yaşasam. <laughs> Orada böyle tavuklarımız falan olsa, ineklerimiz olsa. Böyle bir hayat istiyorum aslında ama tabii ki daha çok erken bunun için. Çünkü kazanmamız gereken <laughs> paralar var. Bu hedefe gitmek için hayat çok garip gerçekten. Ya mesela gençken çalışıyoruz. Mesela dedelerimiz, hepimizin dedeleri, anneanneleri işte mutlaka bir köy evi, hani böyle tarla, ağaç, bağ, bahçe onlarla uğraşırken aslında fark etmiyoruz. Yaş ilerledikten sonra da o yaşantıya dönmek için para kazanıyoruz ki oralara kaçalım diye. Sonra da bilmiyorum işte <laughs> hayat garip yani. Aslında böyle küçük yaşlarda, daha genç yaşlarda bu bilince varmış olsaydık belki çoktan gerçekleştirirdik bu hayalimizi. Ama bu da işte hayatın bir cilvesi bence. Yani o genç yaşta anlayamadıklarını daha sonra anlıyorsun. Belki o yaşında getirdikleri bunlar oluyor. Ya da o yaşta yani onları düşünmeseydin, yapmasaydın belki bu yaşlarda öyle bir isteğimiz de olmayacaktı, bilmiyorum. Öyle. <laughs> Ceren gene başladı konuşmaya. Ay karıncalar da yazık, kıyamam yani. Böyle kendi yuvalarına bir şeyler taşıyorlar.
Lala da basmasın diye böyle zikzak çiziyorum etrafında karıncaları. Lala da burada. Bakın. Bakın benim bebeğime. <laughs> Şimdi kahve içmeye çıkıyoruz artık. Bir anne baba molası vereceğiz. Normalde hafta sonu dışarı çıkardık. Bu hafta hafta sonu hiçbir şey yapmadık. O yüzden de dedik ki pazartesi günü çok vaktimiz yok. Ben Kiko'yu iptal ederek, Veil de işte evde dinlenmeyi iptal ederek şimdi dışarı çıkıp bir kahve molası vereceğiz. Sonra da eve geleceğiz. Veil'in de alışveriş merkezinden alması gereken şeyler varmış. Onları bir alacak. Ondan sonra eve geri döneriz. Yani bize de ufak bir değişiklik olacak. Bakalım. We use the both. Yani normalde bu daha böyle ağzı yakıyor.
But I remember this too, don't
Bu daha soft. Bu daha yumuşak. Ama bence bu daha güzel.
I? There is also this.
Ama diş macunu yok. Ha, şu güzel.
We didn't try.
Şunu bir bakalım.
We didn't try this, huh?
Ama vegan falan yazmıyor. Yok, onu denemedik. Nerede onun diş macunu? Yok. Şurada mı? Burada da yok. Tamam, bunu deneyelim.
No?
We can try this one.
If we don't like.
Neyi? Şu marka çok güzel arkadaşlar. Kendi kendine çekmiş, bu arada bulduk. Bunu alacağız. Bakın çok ilginç ürünler gelmiş. Şöyle renkli renkli. Ama tabii ki şeye bakmamak lazım. <laughs> Şeker standı gibi. Bu ne böyle? Falan çok güzel. Bunu da çok beğeniyorum ben. Maskeleri çok güzel bunun. Şimdi donut ve kahve keyfi yapacağız. Galiba ben şunlardan alacağım. <laughs>
I could tell him yani.
<laughs>
I'm earning. I'm talking artist.
Tamam. 2 seconds. Because it will finish. Ya şunun tatlılığına bakın. Bu ne ya? Ben bunu nasıl yiyeceğim? Ve kahvemiz de var. Ojelerimle de uyumlu oldu. <laughs> Bu renge taktım bu sefer de. Evet arkadaşlar. Beni çeker misin? Daha şey gözüktü var. <laughs> Profesyonel gözüktü. Şimdi kahvelerimizi içiyoruz sıcacık. Akşam da olmak üzere. Hava kararacak birazdan. Ondan sonra da eve gideceğiz. O yüzden bu videoyu artık burada kapatayım. Haftaya güzel başladığımızı düşünüyorum. Umarım siz de güzel başlamışsınızdır. <laughs> Veli de beni güldürüyor şimdi. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Hepinize güzel haftalar diliyorum. Güzel enerjiler diliyorum. <laughs> Çek oradan parmağı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. <laughs>